Şimdi bayağı bir rüzgarlı havada gidiyorum. <clears throat> Arkadaşlar İsviçre'ye taşınalı yaklaşık 2 ay 10 gün, bugün ayın 20'si desek, 21'i desek 2 ay 10 gün, 2 ay 11 gün falan oluyor. Daha buraya geldikten sonra çok şey değişti. Öncelikle ya yaşam kalitem değişti. Yaşam kalitem değişmesi ne anlama geliyor? Bisiklet sürmeye başladım. Östermungen'e gideceğim şimdi. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum bilmiyorum. Bunu İsviçre'de yaşayan arkadaşlar daha çok bilir. Yani daha şeyini bilir, doğrusunu bilir. Aşırı bir rüzgar var şu an. Bunun ses kalitemi nasıl etkilediği konusunda hiçbir fikrim yok. Yakamda mikrofon takılı ama. Neyse. Östermungen'de Interdiscount diye bir mağaza var. O mağazaya gidiyorum. Oradan bir bisiklet hoparlörü bakacağım. JBL'in bulabilirsem. Varsa yani. Online'da var da. Fiziksel olarak mağazada var mı yok mu emin değilim. İsviçre'deki kimlik olayım, sağlık sigortası olayım. Onun haricinde banka hesabı olayım falan bitti. Oturum iznim çıktı. Oturum kartımı verdiler. Sağlık sigortamı yaptırdım. Visana diye bir şirketten yaptırdım. Biz bunları kendimiz ödüyoruz bu arada İsviçre'de. Daha önce anlatmışımdır belki. Geriye şu an dil kursu kaldı. 5 Ağustos'ta dil kursuna başlayacağım sanırım. Kurstan görüşmeleri yaptım. En yakın tarih 5 Ağustos'tu. İsviçre'de yaşayanlar bilir veya diğer Avrupa şehirlerinde, ülkelerinde yaşayanlar bilir mi bilmiyorum. Yani sadece buraya mı özel yoksa Avrupa bir kurs mu, yani tüm Avrupa ülkelerinde olan bir kurs mu bilmiyorum. Benedik diye bir kurs. Diğerlerine nazaran biraz daha pahalı fiyat olarak. Buradaki kanton, bağlı bulunduğum belediye beni kursa gönderiyor. Ama onların gönderdiği kurslar daha çok şeymiş. Yani A1, A2 düzeyindeymiş. Benim hedefim B2 olmak. B2'den sonra da zaten C1 geliyor bildiğim kadarıyla. O da ana dile en yakın seviye diye biliyorum. Ama B2'de işimi görür. Ki zaten Hani Türkiye'deki gibi öğrenip tamam ben B2 oldum, sertifikamı aldım, Allah bilir bakalım nerede konuşacağız gibi bir durum yok. Zaten burada yaşadığım için hani ister istemez C1 seviyesine gelir insan. Tabi biraz da kendini geliştirirse, içinde varsa diyeyim. Gezdim burada. İlk başta kendim gezdim. Hızlıca gezdim daha doğrusu. Hızlıcadan kastım şu. Video çekmek için değil, görmek için gezdim ve çekeceğim yerleri de, yani işte Aziz Vitus mağarasına gittim en son. Hani önce bir kendim görüp tarihi nedir, efsanesi nedir, o mağara nasıl oluşmuş veya işte o herhangi gideceğim yer nasıl oluşmuş vesaire vesaire. Yani o tarz bilgileri önceden benim edinip daha sonra ikinci gezmemde de video çekmek. Aklımdaki düşünce bu. Yaklaşık 2 aydır video yüklemiyorum. Bunun sebebi de bu. Yani önce kendim keşfedip ki daha keşfetmediğim bir sürü yer var. Gitmediğim bir sürü yer var. Küçücük ülke ama bitmiyor abi. Gez gez bitmiyor. Bir noktadan sonra sanki her yer sana öyleymiş gibi geliyor. Ama öyle bir yere gidiyorsun ki alakası yok. Yani kaba tabirle her gittiğim yerde oha demekten bıktım yani. Oha bu nasıl bir şeymiş? Oha burası nasılmış? Oha manzaraya bak. Ne bileyim oha işte bir şey yapıyorsan, kurala uyuyorsa veya insanlar kurala uyuyorsa sen buna şaşırıyorsan oha diyorsun yani. Adam veya kadın neyse böyle yapmadı diyorsun. Ya olması gereken o aslında ama sen onu hiç görmediğin için oha diyorsun yani. Öyle yapıldığını hiç görmediğin için. Bir kuraldan bahsediyorum. En küçük bir kural işte. O yüzden 2 aydır video yoktu. Yurt dışına çıktım. Yani yurt dışına çıktım derken şimdi İsviçre'de bizim için yurt dışı, yani daha doğrusu İsviçre'de yaşadığım için Almanya bizim için yurt dışı sayıldığı için her ne kadar Avrupa ülkesi olsa da Avrupa Birliği'ne bağlı olsa da sonuçta İsviçre dışına çıkıyorsun. Ona da yurt dışı diyorsun ister istemez. Tatile gittim. Rampa yukarı çıkıyorum da.
Tatile gittim. Nereye gittim? Çekya'ya ve Avusturya'ya gittim. Çekya'nın başkenti Prag'a gezdim. <coughs> Annemle babam benim yeşil pasaport sahibi. Babam emekli öğretmen. Geçen sene emekli oldu. Matematik öğretmeni. O yüzden yeşil pasaportlar olduğu için onlara da Prag'a uçak bileti aldım. Ailemle beraber gezdik. Onlar için de ilginç bir deneyim oldu. Yani onlar da ilk defa yurt dışına çıkıyorlardı. Ben buradan Prag'a arabayla gittim. Yaklaşık 890 kilometre civarında bir yol. Sabah 4, 4.30 gibi yola çıktım. Tam öğlen 1, 1.30 arası da Prag'da oteldeydim. Otele giriş yaptım yani. Ertesi günde annemgilin Ankara'dan uçağı vardı. Onları da havaalanından aldım, karşıladım. Daha sonra arabayla beraber babamgille Viyana'ya geçtik. Şimdi sadece konu İsviçre değil. Avrupa'yı anlatmaksa eğer, abi adamlar yaşıyor. Yani nasıl yaşıyor? Ve adamlarda turizm, turistik üst düzeyde ya. Her şey üst düzeyde. Prag'da Old Town Meydanı var. Old Town Meydanı'na bir gidiyorsun abi. Gereksiz bir tane tabela yok. Tamamen tarihi dokuyu koruyacak şekilde o tarihi yani o insanların yaşadıkları o anı sanki bugün de yaşıyormuşçasına öyle bir korumuşlar. Ama her yönüyle. Ve ben oraya gider gitmez benim ilk aklıma gelen şey bizim İstanbul'daki İstiklal Caddesi oldu. Çünkü İstiklal Caddesi'ndeki binalar da evet bir Orta Asya binaları değil. Orta Asya şeyini yaşamıyor. Yıllarına dayanmıyor. Yani ne bileyim işte bir 500 yıllık binalar değil, 400 yıllık binalar değil ama hani 100 yıllık, 150 yıllık olsa bile aynı havayı veren binalar, mimari olaraktan bahsediyorum ben. Ama şu an İstiklal'de bir gezin. Hani bilmem ne barından, bilmem ne klubundan, bilmem ne kıyafet dükkanından, bilmem ne şeyine kadar, kuaförüne kadar, şeyine kadar her yer alalı bulalı culalı. Zaten binanın birinin ayağı kaymasın yeter ki. Hani restorasyon yapalım da Aynı dokusunu koruyalım falan hak getire. Anında yıkıp nasıl modern, saçma bir mimariyle kutu gibi cam, ya tamamen mimari şeyden yoksun, hani estetikten yoksun bina yaparımın derdindeler. Bu dert olduğu sürece de turizm, turistik bölge ki sen Bizans'ın başkenti, sen Doğu Roma'nın başkenti, Doğu Roma diyorum yani hani milattan beri olan bir devletin, milattan öncesi olan bir devletin, çok özür dilerim, Batı ve Roma Doğu diye ikiye ayrıldıktan sonra Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkentisin. Şu an herkes seni Konstantinopoli diye biliyor. Düne kadar adın zaten öyleydi. Fethedildikten sonra 1453'te İstanbul oldu. Ve Roma'ya dair, o mimariye dair en ufak bir şey barındırmazsın. Şu an İstanbul'un Prag'ın ya da Viyana'nın 3 katı, 4 katı mimarisi olması lazım. Neyse. 5 Ağustos'ta dil kursum başlıyor. Dil kursum bittikten sonra da bitmesini beklemem belki. Östromingen sınırlar içerisine girmiş bulunuyoruz. Bitmesini beklemem belki. İşe gireceğim. Şu an hala freelancer yaptığım işler var ama burada full time bir işe girmem lazım. Çünkü sıkılmak istemiyorum. Abi şimdi İsviçre yaşamak için çok güzel bir ülke, tamam mı? Yani bunu daha önce de söyledim ben. Nasıl güzel? İnsan hakları, sosyal aktivite, vatandaşa verilen değer, sosyal devletçilik anlayışı üst düzeyde burada. Yani bunu ister kabul edin, ister kabul etmeyin. Bunun da sebebi ne? Bunun sebebi birincisi bu ülke çok çok uzun zamandır savaş görmemiş. İkincisi bankacılık sisteminin çok gelişmiş olması. Ki hani son zamanlarda Amerika'nın bu ülkeye işte artık açık olmalısınız falan demesine rağmen geçmişten bugüne bütün ülkelerin devlet başkanlarının hemen hemen tüm mal varlıkları bu ülkedeydi. Bu ülkelerin bankalarındaydı.
Ayrıca bilime aşırı önem vermeleri çok önemli bir faktör. Çünkü kendi kendine yetebilen bir ülke olmanın dışında bilim konusunda dışarıya ihracat yapan, yani bilim satan bir ülke. Reklamlarda gördüğünüz gibi İsviçre'de bilim adamları çok açılı diş macunu falan filan diye bir durum yok. Ki CERN burada. Biliyorsunuz CERN mi deniyor, CERN mi deniyor artık ne deniyorsa. O burada. Bura nere? Ben neredeyim? Eve gitmeye çalışan koca yürekli ben. Neyse gidelim bakalım. Telefon drone'a bağlı. Map'i de göremiyorum. Avrupa'nın birçok ülkesinde olduğu gibi burada da ülkenin her yerinde 5G internet hizmeti var. Yani Türkiye'deki gibi sadece İstanbul Havalimanı'nda değil. Gerçi Türkiye 5G Türkiye'nin bokunu yesin. Türkiye 5.5G'ye geçecek diye duydum. Geçer de. Vız vız da vız vız. Şeker pancarı ekmişler ya. Geçmişte şuradan geçelim. Neredeyiz? Nereden gideceğime dair en ufak bir bilgim yok. Telefona bir bakalım. Şu taraftan gidecekmişiz. Ne diyordum? Geçmişte ben liseye kadar her yaz Tokat'a giderdim memlekete. Amcam da benim çiftçiydi. Tokat'ta Niksar Ovası'nda. Niksar Ovası da verimli bir ova. Şimdi Allah var. Çiftçiydi yani o sene kafasına göre ekerdi. Patates ekerdi, soğan ekerdi. Domates ektiği oldu. Karpuz ektiği oldu. Ha gördüm. Bizim memleketi. Karpuz ektiği oldu. Şunu ektiği oldu, bunu ektiği oldu. Şeker pancarı da ekti tabi. Tabi şimdi buradaki gibi tarımsal teknoloji falan şeyde hak getire. Tokat'ta hak getire. Her şey manuel abi. Sulaması manuel, ot temizlemesi manuel, sökmesi manuel. Ya sökmesi manuel. Bir tarla şeker pancarını tek tek elinle söküyorsun. Ya elinle derken tutup çekmiyorsun da. Kancalı bir böyle kazma gibi, kürek gibi saplı kancalı bir şey yapmışlar. Onunla takıyorsun takıyorsun, toprağın içinden çekiyorsun.
Sulaması manuel. Tarlanın içerisine su borularını, musluklarını döşüyorsun. Tabii tüm tarlaya yetecek su borun da yok, musluğun da yok. Döşüyorsun. Veriyorsun suyu. 2 saat, 3 saat, 5 saat artık neyse. Orası sulandı mı? Ondan sonra oradan söküyorsun, tarlanın başka bir kısmına şey yapıyorsun. Boruları döşüyorsun, orası sulanıyor falan yani böyle. Tamamen manuel. Şeker pancarını görünce aklıma geldi. Ben de bayağı şeker pancarı sulamışlığım, sökmüşlüğüm var. Alo. Alo. Gözde.
Sesim geliyor mu?
Ha, şimdi geliyor.
Sen arabanın camını nerede değiştirdiydin? Adresi, adı sanı biliyor musun?
Deniz Hanım'a sorsana, bana o yolladıydı.
Ha, orta aynam düştü. Doğru düzgün yapıştırmamışlar.
Ha, Deniz Hanım'a sor, git yapıştır.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. %56 kalmış bu. %95 ne? Ha, hikaye yükleniyor. Ulan ben de diyorum şarjı hiç bitmiyor. Sonra o şeker pancarını vagona yüklerdik. Salıyla, sapıyla. Daha sonra işte şeker fabrikasına, tabii Türkiye'de şu an şeker fabrikası da kalmadı amına koyayım. Şeker fabrikası hak getire. Şeker fabrikasına götürürdük. İşte karşılığında şeker alırdık. Kalan posasına küspe derlerdi. Küspeyi de mal yemi olarak alırdık. Öyle de bir anı işte. Tabii buradaki çiftçiliğin yanında bizim yaptığımız çiftçilik farmer değil, ırgatlık yani. Bizim köye de geldik. Rüfenacht. Yani köy demeye bin şahit. Kasaba demeye de bin şahit. Bayağı şehir gibi işte ya.
Bilmiyorum, merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yani çok bilgilendirici bir video olmadı ama vlog tarzı, bugün ne yaptım falan filan. Bisiklet sürmeye de yeni başladım. Spor amaçlı. Rüfenak'tan Östermungen'e, Östermungen'den Bern'e gittim. Bern şehir merkezine. Zaten oradan bir tane story atmıştım Instagram'da. Şimdi Bern'den geri dönüyorum. Toplamda sanırım 20 kilometre falan. Git gel. Ama bunu sık sık tekrarlayacağım. Yani bisiklet sürmek güzel bir spor. Bir de burada çok yaygın. Elektrikli bisikletler özellikle aşırı yaygın. Millet ulaşım aracı olarak kullanıyor. Yani sadece spor vesaire olarak değil. Ulaşım aracı olarak kullanıyor ve acayip fiyatları var. Yani TL bazında söylemek istemiyorum. Çünkü ya söylenecek rakamlar değil ya. Yani 5000 frank, 3000 frank, 6000 frank, 7000 frank, 7000 franga var. Yani lastikleri falan Pirelli yani, öyle söyleyeyim. Michelin falan yani. Bisiklet lastiği. Full elektrikli, vitesli. 7000 frank. Bugün nereden baksanız 350 bin lira para yapıyor. Ki 7000 franka da çok güzel araba alınıyor. Ya çok güzel arabalar alınıyor. Şarjın kaç kaldı? %44. Götürürsün be. Yetişirsin be. İyi rüzgar esiyor. Bizimkini uçurmazsa iyi amına ki. Şeye kadar götürür mü bakalım? Bizim köy meydanına kadar. Rüfenacht meydanı. Elma ağacı ne güzelmiş ya. Şu gördüğün Opel Corsa'lar falan bakın yanından geçiyor. Bunlar burada para değil. 500 frank, 1000 frank. Türkiye'de ben Nissan Micra kullanıyordum. Tabii son kasa değil. Şeyde bir önceki kasa olması lazım. Ya da en sonuncusunu düşünürsek iki önceki kasa olması lazım. En son ben buraya gelirken Türkiye'deki satış fiyatı 450 bin lira falandı. Yani 450 bin lira iyi para yani. Nereden baksan franga çevirdiğin zaman 9000 frank falan yapıyor.
Aynı araba burada 500 frank. İkinci el sitelerinde. Türkiye'de kabriyosu yok. Burada kabriyosu da var. Kabriyosu da 800 bin frank arası. Yani alım gücünü varsın siz hesap edin. Tiguan, Subaru, Dacia. Bugün de herkesin arayacağı tuttu ama. Efendim. Alo.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, eve geçiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, evden çıkacaktım şimdi. Dostlarımın yanındaydın, gördüm, ondan aradım.
Ha bisikletle geçiyordum.
He, tamam, okey, hadi bay bay.
Hadi öpüyorum. 34. Meydana kadar gideriz ya. Takip et Keko. Başlangıç noktasına dönemem oğlum, öyle bir durum yok. Beni takip ediyorsun. Ne başlangıç noktası? 33. 20'ye kadar falan herhalde yolum var. Pilini de hiç bu kadar azaltmamıştım. 7 dakika 25 saniye. Tabi rüzgara 32. Rüzgara göre değişiyor. Direnç, rüzgara direncine göre pervaneler o kadar sert çalışıyor ya da normal çalışıyor. Ona göre değişiyor ama geldim de sayılır. Şurayı da dönersem bizim kasabanın meydanı. Vallahi 2 aydır yaşamama rağmen gayet mutluyum. Ne yalan söyleyeyim. 29. Bu videoyu da böyle bitireceğim. Geldim çünkü. Köy meydanındayım.